Konuştuğumuz Gafur'la şu, o da çok önemli şimdi de. Bu da lazım mukaddemede. Şimdi ustadın bir yeni talebesi var, bir eski talebesi var. Diyor ki eski talebem kahramanlık yapıp benimle savaşırken diyor Ruslara karşı bir dakika bir kahramanlık yapıyor. Ondan sonra şehit oluyor. Veya depremle veya salgın hastalığıyla ölüyor, boğuluyor, yanıyor. 10 dakika sürmüyor. Doğumla işte ölen 40 gün lohusalıktan. Ama başka bir model var. Ölünceye kadar nefsiyle mücadele ediyor. O 10 dakika nefisle mücadele etmek zordur. Genel bir kuraldır. Peki iyi dinleyin, bu çok önemli. Yeni gördüğüm bir şey söylüyorum. Külliyatta bu kanuniyetini gördüğümü söylüyorum. Paylaşıyorum sizinle. Şehid-i manevi şehit oldu. Bir şehit var, bir şehid-i manevi. Ama ölünceye kadar pazar günü derse giriyor, şey yapıyor, nefsiyle mücadele ediyor, yataktan kalkıyor. Bir 10 dakika değil ya o. Bu da şehit, o da şehit değil bu. Bu nefsiyle mücadele edip ölen şehit değil. Sıddık deniliyor.
Oo.
Evet, aynı sıddık deniliyor.
Aziz Sıddık kardeşleri.
Sadıklıktan mı geliyor?
Evet, sıddık.
Aziz Sıddık kardeşleri.
Şehide benzemez.
Bu böyle bir
Ebu Bekir Sıddık'ın makamıdır.
En büyük makam ya.
En büyük makam. Sıddıkmış bu.
En büyük makam.
Sıddıkiyet.
bak bu makamı biz biliyorduk, duymuştuk ama bunu nasıl yaşarız, nasıl ulaşırız diye sualler geliyordu Hasan abi, değil mi?
Evet, sıddıkiyet bu. Bunun vasfı nedir diye merak ettim. O dedim Almanya'da söylediğimizin altyapısı var mı diye. İlk dönem sevap diye biz namaz kılarız. Allah emretti diye kılarız. Sonra belirli bir aşamaya geldikten sonra Allah'ın dinine hizmet etmek lazım. Kimin? Allah'ın. Din Allah'ındır. Tamam. Biraz da terakki ettin mi? Hayır.
Benim.
Din onun da kimin olursa olsun. Ama din benimdir. Kimsenin dinine ben hizmet etmiyorum. Bu din benimdir. Benim. Ben. Bu halet ne hissettirir? Cennet davası olmaz bunun. Öyle cehennem endişesi olmadığı için cennet gayesi olmaz. Yani Allah'ın davasına, Allah onun davasına hizmet ediyorum. Ben o. Fıkhı Ekber'de geçiyor, diyor ki, mukaddeme yapıyorum.
Allah'ı görmek ehli sünnettendir. Kafa gözüyle değil, gönül gözüyle, kalp ve ruh gözüyle farklıdır, akıl gözüyle. Bunu rüyada da var yani. Gözün kapalı olduğu halde görüyorsun gibi. Şimdi orada diyor ki, Hazreti Ali görmüş Allah'ı, İmam-ı Azam görmüş. Yazıyor yani Fıkıh Ekber'de. Ahmet bin Hanbel'inkisi ilgimi çekti. Ahmet bin Hanbel diyor ki, radıyallahu anh, ben Rabbimi gördüğüm zaman diyor şaşırdım ve Rabbim benim o ürkekliğimi kaldırmak için ey Ahmet ben de ne istiyorsun? Ben hiçbir şey diyemedim diyor. Gene kendisi devam etti. Rabbim diyor. Allah değil. Allah gözükmez, Rabbi gözükür. Allah Resulü Miraç'ta Rabbimi gördüm diyor. Cennette de herkes Rabbini görecek. Diyor ki ya Ahmet, benden bir şey isteme, beni iste. Benden istediğin bir şey kullanacağım ben bunu, duymuşsunuz da. Benden istediğin bir şey bendendir, ben değil. İşte Allah'ın dinine hizmet etmek o değil. Allah'ın dinidir bu. Bu ise sıddıkiyet ise onun dini olabilir, onundur, tamam. Ama bu benim. Bu ders benim. Sevap için değil, cennet için değil. Mesela simit kahvaltıda ekmek yedik. Allah razı olduğu için mi yedik? Yani her işimizi Allah bu işte razı mı diye mi soruyoruz? Doğamızdan, fıtratımızın iktizası yiyoruz, yapıyoruz. Keyfe. Bu benim. İşte bu sıddıkiyet. Ben Allah'ın dinine tamam idim. O mehalleden geçildi. Bu benim davam. Bu benim, ben. Ben. Peki bunun haleti ne olur, fikriyatı? Yok ben bunu yaparsam sen de bunu yap. Bak sen bunu yapmıyorsun. Ben bunlar, bunlar, bunlar yaptım. Sen niye yapmıyorsun? İddialarda bulunmaz. Çünkü niye? Din benim. Benim yani dine tutunduğum bir şey değil. Benim, ben. Bu dine çalışarak kendimi yapılandırıyorum. Bu benim. Dolayısıyla sen de kenarda tutursan memnun olurum. Yapmadığım bir şeyle de sitem etmem. Niye? Mecbur değilsin. Bu din benimdir, benim. Ortada bir din olursa hadi beraber yapalım. Ben yapıyorum, sen de yap. Ortada çünkü. Bu ortada değil. Bu benim. Sen bana yardım edersen minnettar olurum. Yapmasan da kızmam. Arabalar geçiyor, ben durakta bekliyorum. Beni niye almadı vay be falan diyor musun? Yok, mecbur değil. Ama birisi alırsa minnettar olursun. Böyle bakacaksın. Bu din ortada değil. Onun da değil. Bu benim, ben. Bana ait din değil. Din benim.
Darbe indirildiği zaman sana darbe indiriliyor.
Arkasını bir yere dayandırmamız gerekmiyor mu abi?
Ha, arkası sahibi tabii o.
Ya öyle yapmamız lazım. Çünkü ya millet yanlış anlar yani.
Ne anlarsa anlarsın önemli değil, milletin için değil. Allah'ın dini ama bu dinin donmuş hali benim.
Tamam abi, onu anlıyoruz.
Ha, anladınsa sana önemli.
Biz anlıyoruz.
Ötekisi önemli değil.
Yani darbe indirildiği zaman
Ne?
Ya
sana indiriliyormuş gibi oluyor.
Bu beni, bunu anlayacak insan muhataptır zaten. Bu benim bak, dinin donmuş hali insandır.
Aa, üstadım.
Allah'ın gayesi, sırrı donmuş benim.
Tabii o işte bak.
8 dişi birden mi dökülmüş?
Tabii yani
Üstadım bir gecede 9 dişi.
9
darbe indirildiği zaman ona darbe indiriliyor.
Ha, alem İslam'a indirilen darbeler ilk önce ruhumda hissediyorum.
Sana darbe indiriliyor. Ruhuna indiriliyor yani.
Ruhuna indiriliyor.
Hani bak, din ortada sahip çıkılan bir şey değil, o önceydi.
Aynı o olmuş.
Hani dedik ya, biz sevap diye yapacağız, sonra Allah'ın rızasını kazanacağız, sonra cenneti kazanacağız, sonra Allah'ın dinine hizmet edeceğiz, sonra geleceksin, bu benim. Benim, din demek donmuş hali benim. Allah'ın sırrı benim. Allah'ın sırrı dini mubindir, eylemseldir ama donmuş hali benim. Ne demek? 3 tane Kur'an var. Kur'an-ı Kebir'i kainat, insan bir de. Bir de malum. Tamam mı? Bir ayat-ı tekviniye, bir evamir tekviniye, bir de insan, onun cemi. Ayat-ı tekviniye ve evamir tekviniyenin cemi insandır. Ayat-ı tekviniye kainattır, evamir tekviniye Kur'an-ı Azimüşşan'dır. İkisinin cemi insandır. Bu din böyle benim dışımda bir şey değil anlatmak istiyorum. Din benim, ben. Ben. Onun için dini dar oluyorum. Dindar var, bir de dini dar var. Dini dar. Küçük, kimse yok onun içine sokamıyor. O zaman peki ne karımız var? Bir daha söylüyorum. Sen niye böyle yapmadın? Sen niye fatura yatırmadın? Sen niye şöyle yapmadın? Böyle taleplerde beklentiler olmaz. Tenkit olmaz. Eleştiri olmaz. Tenkit gevezeliği. Asrın belalarından bir tanesi nedir biliyor musunuz? Asrın ruhsal hastalığı, kronik hastalığı, tenkit hastalığı. Tenkit bundan kaynaklanıyor. Ortada bir mal var. Sen niye hizmet etmiyorsun buna? Ben ediyorum. Ortak alanımız bu. Buradan kaynaklanıyor.
Öyle oluyor.
Ortada bir şey. Ama bu benim deyince bana aitin dışında bu donmuş hal benim. Sen ne kadar alakadar olursan, sahiplenirsen o kadar minnettar olurum. Çünkü geçen otobanda geçen araba beni almak zorunda değil gibi oluyor. Bu dine, bu davaya, bu dava benim. Bu makama geldin mi tenkit olmaz kardeşim. Naz olmaz kardeşim.
Yani Bediüzzaman Hazretleri'nin davası mıydı ki bu kadar çileyi çekiyor? Bir de zındıkların hücumunu çekiyor. Bir de talebelerinin birbirlerine ne geçimsizlikleri, bilmem ne garip garip hislerinin üzerime alıyorum, birbirinize hakaretini ben bütün hissiyatımla. Öyle mi Osman? Üzerime alıyorum. Niye böyle didinip duruyor? Ya çünkü onlar Said Nursi'ye, Bediüzzaman'a, dine hizmet ediyorum olmuş. Sonra Zübeyir abi de bu yok. Niye böyle geçmiyor? 3 kişi var yani. Bakıyorsun Refet abi, Hüsrev abi, Sabri abi. Yani ben işim olduğu için çalışıyorum. Bu nedir yani bu ustadın üzerime alıyorum, bütün şeylerinizi bana alın, bana hakaret edin, aman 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 dediği 3 tane şahsiyet var. Bu işlere aktif olan. Hüsrev abi, Sabri abi, Refet abi. Diğerleri yok. Hatta diyor sıkılınca diyor Tahir'in kovuşuna gitsin diyor. Yani eylemsel gösteriyorum. Sen davaya hizmet etsen etmesen benim hiç alakadar etmiyor. Niye etmiyor? Çünkü ederse minnettar olurum. Mecbur değilsin. Çünkü bana hizmet ediyorsun. Bana su vermeye, gömlek vermeye, kalem vermeye mecbur musun? Verirse memnun olurum. Bu benim. Donmuş hal benim. Fıtrattır. Sırrı insan, Allah'ın sırrı, sırrı insanı benim. Eylem, cem cem benim. Vücut haricisi kainattır. Yazılım itibariyle evamiri tekviniyesi Kur'an-ı Azimuşşan'dır. Üçü benim. Üçü birdir. Şeceri hilkat, insanı kebir, kainatı kübra, Kur'an-ı Kebir diyor Meşin şu anda kainata. Kur'an-ı Kebir'i kainat diyor. Peki insan nedir? Kainat-ı suğradır. Bu biziz arkadaşlar. O zaman niye bunu bu mukaddemede yaptım? Bu dersler kendimizi inşa ve ihya etme şeyimizdir. Kendimizi yapılandırma. Onun için kendine değer vereceksin. Kendine emniyet vereceksin. Değer ne demek? Zaman ayıracaksın kendine.